Evet, merhaba gençler. Tepkime hızlarıyla devam ediyoruz. Öncelikle tepkime hızı nedir? Bunu bir tanımını yapalım. Bir tepkimenin hızı, tepkimede yer alan maddelerden herhangi birinin birim zamanda madde miktarındaki değişim miktarıdır. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz gençler, fizikteki hız gibi düşünebilirsiniz. Fizikte nedir? Alınan yol bölü geçen süredir. Kimyada ise madde miktarındaki değişim bölü geçen süre şeklinde hesaplıyoruz. Bir tepkimede gençler, harcananlar negatifle, oluşanlar ise pozitifle gösterilir. Mesela hidrojenin burada nasıl hesaplayacağım? Delta hidrojenin derişimindeki değişim bölü delta geçen süre. Harcandığı için ne olacak? Negatif olacak. Aynı şekilde klorun hızı ne olacaktır? Harcandığı için negatif. Delta klorun derişimi bölü delta geçen süre. Hidrojen klorür ise gençler oluştuğu için nasıl olacak bu? Artıyla göstereceğim. Delta hidrojen klorürün derişimindeki değişim bölü delta T şeklinde yapacağız. Böyle yazılmasından ziyade gençler konunun başlangıcında önemli olan kısım birbiri cinsinden hızları yazabilmeniz. Şimdi birbiri cinsinden kasıt hepsini birbirinize, birbirine eşitlemeniz lazım. Burada katsayılara bakacaksınız. Ben bundan bir mol harcadığımda bundan da bir mol harcıyorum. Bundan ne kadar oluşuyor? iki mol oluşuyor. Yani hidrojenle klorun harcanma hızı, e, hidrojen klorürün oluşma hızının neyi? Yarısı. Birbiri cinsinden yazarken gençler mol sayılarını nasıl eşitleriz bunu düşünün. Mesela R hidrojeni ben nasıl ikiye tamamlayabilirim? iki ile çarpmam lazım. Eşittir. Kloru nasıl ikiye tamamlayabilirim? iki ile çarpmam lazım. Direkt olarak neye eşit olacaktır? Hidrojen klorüre. Ya da der, e, derişimlerdeki değişim bölü geçen süreyi yaparken de şöyle de karşınıza çıkabilir gençler. E, en küçük katsayıda eşitlemeniz gerekir. Bir de eşitlememiz gerekirse delta hidrojenin derişimi bölü delta T zaten bire eşit. Eşittir diyorum. Delta klorun derişimi bölü delta T yine bire eşitti. Hidrojen klorürün derişimi neye eşitti gençler? ikiye. O zaman ne yapacağım bunu bire eşitleyebilmek için ikiye böleceğim. Buradan neyi anlıyorum ben? Eğer bu şekilde bana bir şey verilirse, şuralarda eksileri de belirtelim, şunun artı olduğunu. Gençler, aşağıda yazılan katsayılar aslında bize neyi gösteriyor?
Reaksiyondaki katsayısını gösteriyor. Yani bana bu şekilde bir denklem verdiğinde altta bölen olan şeyler reaksiyonlardaki ne olacak? Katsayılarına eşit olacak. Hemen bakalım şu soruya. Sabit sıcaklık ve basınçta gerçekleşen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Azotun harcanma hızı R eşittir eksi delta N iki bölü delta T'dir. Doğru, bu şekilde hesaplıyorduk. O zaman bir numara doğru. N H üçün oluşma hızı artı N H üç bölü delta T'dir. Bu da doğru. N ikinin harcanma hızı N H üçün oluşma hızının bir bölü ikisi. Hemen bakalım gençler. Bundan bir mol harcarsam bundan ne kadar oluşması gerekir? iki mol. O zaman e, amonyağın yarısına mı eşit? Evet. Peki bunları biz birbiri cinsinden yazmaya çalışırsak. bir mol, üç mol ve iki mol. Bunları da birleştirebilirim. Tabii ki bir mol de birleştirebilirim. O zaman nasıl göstereceğim? Azotun derişimi bölü geçen süre eşittir hidrojenin derişimi bölü bire tamamlamak için ne yapmam lazım? üçe bölmem lazım. Delta T eşittir. Amonyak oluştuğu için gençler ne yapacağım? Pozitifle göstereceğim. N H üçün derişimi bölü iki delta T olacak. Peki bölenle değil de katsayılı birbiri cinsinden yazmaya çalışırsak gençler burada da iki ile üçü ortak neyde buluşturabiliriz? altıda hepsini altıya tamamlamaya çalışabilirsiniz. Mesela altı azotun hızı neye eşittir? iki çarpı hidrojenin hızı, üç çarpı amonyağın hızı şeklinde de gösterebiliriz. Peki değerli, derişimli nasıl hesaplama yapacağız? Hemen bakalım birlikte. Hidrojenle klorun tepkimesini vermiş bize. Tepkimesine göre yüz saniyede sıfır virgül dört mol hidrojen harcandığına göre hidrojen klorun oluşma hızı kaç mol bölü saniyedir? Şimdi gençler yüz saniyede sıfır virgül dört mol ne harcıyormuşum ben? Hidrojen. Tepkimeyi şu aşağıya bir taşıyalım. Hidrojen artı klor tepkimeye giriyor. Hidrojen klorür oluşuyor. Bundan ben ne kadar harcıyormuşum? sıfır virgül dört mol. bire sıfır virgül dört ise ikiye kaçtır?
sıfır virgül sekiz mol. Gençler ne kadar sürede oluyormuş bu olay? yüz saniyede. Benden ne cinsinden istiyor? Mol bölü saniye. Hemen yazıyorum. L H C L eşittir. Ne kadar oluştu? sıfır virgül sekiz mol. Ne kadar sürede oluştu? yüz saniyede. Hesaplamayı yaparsak buradan ne gelir? sekiz çarpı on üzeri eksi üç gelecektir. Evet. Gelelim ortalama hıza. Gençler fiziktekiyle aynıdır ortalama hız ve anlık hız kavramları. Ortalama hızı nasıl düşüneceksiniz? Şimdi mesela bir yol kat ettiğinizi düşünün. A noktasından B noktasına gidiyorsunuz. Ortalama hızı nasıl bulursunuz? Gittiğiniz yol bölü geçen zaman. Anlık hız ise gençler herhangi bir saniyedeki hızı verir bana. Peki bu ortalama hızı ve anlık hızı nasıl hesaplayacağız? Ortalama ve anlık hız grafik sorusu olarak gelir. Genelde gençler en basit soru tarzıdır. Şimdi sorumuza bakalım. Tepkimesinde hidrojen gazının mol sayısının zamanla değişimi verilmiştir. Grafikteki bilgilere göre on beşinci saniyedeki anlık hız ile ilk on beş saniyedeki ortalama hız aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor bize. Şimdi gençler, anlık hız için grafiğe bir teğet çizilir. Zaten size çizmiş halde verecektir teğeti. Bakın teğet farkındaysanız nereden kesiyor tam olarak? on beşinci saniyeden. Bu teğetin X ile kesiştiği noktaya alfa açısı diyorsunuz. Anlık hız gençler tanjant alfaya eşittir. Tanjant alfa dediğim şey ne? Karşı bölü komşu. Şunu karıştırmayın. on beşinci saniyedekini değil, çizilen teğetin tamamını alıyorum. Şimdi çizilen teğete bakıyorum. Karşısında ne görüyorum ben? altı. altı bölü dedim. Komşuda ne görüyorum? otuz. altı bölü otuzdan gençler gelecektir. Sadeleştirmeyi yaparsanız iki bölü on. Yani anlık hızımız ne geldi? sıfır, iki geldi. Bu bir kenarda dursun. Şimdi benden neyi istiyordu? on beşinci saniyedeki ortalama hızını istiyor. Gençler on beşinci saniyedeki ortalama hızına şuna bakacaksınız. Şu çizimimizi bir silelim. Şimdi geliyorum. Grafikte on beşinci saniyeye bakıyorum.
on beşinci saniyede derişim mol sayısı neye düşmüş? üçe düşmüş. Başlangıçta sekiz, üçe düştü. Aradaki değişim ne kadar gençler? Yani delta H iki bölü delta T yapacağız burada. Başlangıçta sekizdi, üçe düştü. Mol sayı değişimi nedir? beş. E bana ne kadarlık süredeki ortalama hızı sormuştu? on beş saniyedekini. on beş bölü beşten ne gelecektir? bir bölü üç. Anlık hızımızı ne bulduk? Tanjant alfadan sıfır iki. Ortalama hızını ne bulduk? bir bölü üç. Cevabımız ne geliyor? B seçeneği geliyor. Başka bir örnek daha bakalım. Tepkimesinde diazot trioksit mol sayısının zamanla değişimi aşağıdaki grafikte verilmektedir. Grafikteki bilgilere göre oksijen gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü saniyedir? Şimdi gençler öncelikle buradan ben neyi hesaplayacağım? N iki O üçün hızını hesaplayacağım. Hemen bakalım. Neydi? Delta derişimdeki değişim bölü delta T. Ne kadarlık bir değişim olmuş mol sayısında? sıfır virgül dört. Ne kadar bir sürede olmuş? on saniyede. Yani ne diyeceğim? dört çarpı on üzeri eksi iki. Bunun yerine yazarsam gençler dört çarpı on üzeri eksi iki. Katsayılarla neydi? Orantılıydı. ikiye dört çarpı on üzeri eksi iki ise üçe kaç olması gerekir? altı çarpı on üzeri eksi iki olması gerekir. Bu ilk çözüm yöntemimiz. Böyle geçiş yapmayıp farklı bir şekilde de geçiş yapabilirsiniz gençler. Onu da şu şekilde anlatayım. Şimdi N iki O üçten ben ne kadar harcamışım? sıfır virgül dört mol. ikiye sıfır virgül dört ise üçe kaçtır? sıfır virgül altı mol. E benden oksijenin hızını istiyordu. Delta oksijenin derişimindeki değişim bölü delta T yapacağım. Ne kadar oluştu oksijenden? sıfır virgül altı mol. Bu olay ne kadar sürede gerçekleşti? on saniyede. Buradan ne gelecektir? altı çarpı on üzeri eksi iki. Yani cevabımız ne oluyor? D seçeneği oluyor. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz. Her iki şekilde de sonuç çıkar. Gelelim şuradaki anlık sorusuna bakalım. Şimdi azotla hidrojen tepkimeye girip amonya oluşturuyormuş. Tepkimesinin derişim zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre azot gazının kırkıncı saniyedeki anlık harcanma hızı kaç mol bölü litre çarpı saniyedir? kırktaki hızını istiyor. kırk için ne yapmış gençler? Bir teğet çizmiş. Ne yapıyordum?
Buraya alfa diyorum. Neye eşitti? Tanjant alfaya. Karşıda ne görüyorum gençler? üç nokta iki. Komşuda ne görüyorum? altmış. Ay pardon, yanlış yazdım gençler ya. Şuradan şunu silelim. Grafiğin tamamına baktım bir an. Şuraya bakacağız. Teğetin çizildiği yere bakacağız. Burada ne görüyorum ben? bir nokta sekiz. bir nokta sekiz bölü altmış. Buradan işlemi yaparsak ne gelecektir? üç çarpı on üzeri eksi iki. üç çarpı on üzeri eksi iki kimin hızı gençler? Hidrojenin hızı. Yani bu üç çarpı on üzeri eksi iki ise üçe üç ise bu ne olması lazım? bir çarpı on üzeri eksi iki olması lazım. Hangi seçenekte vermiş bize cevabı? C seçeneğinde vermiş. Böyle çözebildiğimiz gibi gençler yine derişiminden de geçebilirsiniz. Onu da şurada çözeyim. Şimdi hidrojenden bir nokta sekiz molar varsa üçe bir nokta sekiz ise bire ne olması lazım? sıfır nokta altı molar olması lazım. Yani artık karşıda ne olur? sıfır nokta altı molar olur. sıfır nokta altı bölü altmıştan direkt azotunkinde bir çarpı on üzeri eksi iki şeklinde bulabilirsiniz. Evet gençler, hızları biz derişimlerden takip edebildiğimiz gibi başka fiziksel değişimlerden de takip edebiliriz. Mesela ortamdaki renk değişimi, iletkenlik değişimi, basınç, hacim, sıcaklık, pH, çökme gibi değişimlerden ben ne yapabilirim? Takip edebilirim. Hemen hepsi için birer örnek verelim. Mesela gümüş, klor, renksiz, renksiz, sonra beyaz çökelek oluşmuş. Renk değişiminden bakabilir miyim? Bakabilirim. Başta iyonlar vardı, daha sonra iyonlar gitti. İletkenlik azalmasından bakabilir miyim? Bakabilirim. Ya da çökelek, yani çökme oluşmasından takip edebilir miyim? Edebilirim. Sadece gençler basınç biraz farklı. Basınç içinde tek tek örnek verelim. Mesela bir defa basınç olabilmesi için gaz olması lazım.
Mesela bana bunu verdi. Şimdi burada bakıyorum gençler, bir artı yarımdan bir buçuk mol gaz girmiş, bir mol çıkmış. Ortamda sıcaklık ve hacim sabitken mol sayısıyla gaz nedir? Doğru orantılıdır. Yani başlangıçta daha fazla basınç varmış, sonra ne olmuş? Azalmış. O zaman bunu basınç azalmasından takip edebilir miyim? Evet, takip edebilirim. Ya da başka bir örnek verelim. Bakıyoruz gençler, başlangıçta gaz yokmuş, daha sonra bir mol oluşmuş. O zaman ben burada basınç artışından takip edebilir miyim hızı? Takip edebilirim şeklinde düşüneceğiz. Ha, basınç değişiminden ne zaman takip edemem? Gençler, girenlerin ve ürünlerin katsayısı birbirine eşit olduğunda basınç değişiminden takip edemezsiniz. Mesela bir örnek verelim hemen. Şimdi bakıyorum bir artı birden iki mol başlangıçta gazın varmış, sonra iki mol oluşmuş. Mol sayısı değişiyor mu? Hayır. Mol sayısı değişmiyorsa gençler ben basınçta bir değişim gözlemleyemem. E, basınçta değişim gözlemleyemiyorsam basınç değişimiyle ne yapamam bunu? Takip edemem. Genelde zaten basınç değişimiyle ilgili test kitaplarında karşınıza sorular çıkar. Hemen mesela şu sorumuza bakalım. Yukarıdaki tepkimeler sabit hacimli, kapalı kaplarda ve sabit sıcaklıklarda gerçekleştiriyor. Buna göre hangi tepkimenin hızı basınç değişimiyle ölçülemez? Bakıyorum bir mol, bir mol, iki etti. Çıktı. Yine ne kadar oluşmuş? iki mol. Basınçta değişim var mı? Yok. Takip edemem. iki artı birden üç mol girmiş. Ne kadar çıkmış gençler? iki mol çıkmış. Basınç değişimi var mıdır? Vardır. Bir de ekstradan hani basınç artışı mı azalışı mı diye sorarsa üçten ikiye düştüğü için ne olacak? Basınç azalışıyla takip edeceğim. Edebilirim. iki artı birden üç mol başlangıçta varmış. iki mole düşmüş. Yine basınç azalışıyla ne yapabilirim? Ben takip edebilirim. Yani cevabımız ne geliyor? Yalnız bir geliyor. Bir sonraki dersimizde gençler çarpışma teorisiyle devam edeceğiz.